Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi Kemal Akbaşlı olarak hem YouTube üzerinde hem de e, Twitter ve e, TikTok üzerinde <clears throat> yurt dışı marka ürünler getirip sizler için bu, e, burada Van'da Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar e, biliyorsunuz Instagram üzerinde yaklaşık iki yıldır e, bu işi yapıyorduk. E, TikTok üzerinde de e, yaklaşık üç dört aydır bu işi yapıyoruz. Bir hesabımız kapandı, bir hesap daha açtık. Instagram kapandı arkadaşlar. E, o yüzden YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni seven, benden alışveriş yapan e, yaklaşık yüzlerce müşterim var Türkiye geneli. İstanbul'da, Adana'da, Antalya'da, Türkiye'nin hemen hemen seksen bir ilinde müşterilerim var. E, Kemal kardeşiniz olarak her zaman buradayım. Yurt dışında sizler için çok güzel, çok kaliteli ürünler, orijinal marka ürünler getiriyorum. Burada da sizlere sunuyorum. O yüzden olur da arkadaşlar hani e, biliyorsunuz Instagram kapandı. TikTok'un da kapanma ihtimali var. O yüzden arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kemal Akbaşlı yazarsanız e, ben orada da devam edeceğim. Facebook üzerinde de devam ediyorum. TikTok üzerinde de yine her zaman karşınızdayım. Sizler için çok güzel, çok kaliteli ürünler getiriyorum yurt dışından. İşte e, bayan montları olsun, ayakkabılar olsun, kışlıklar olsun, e, dünyaca ünlü marka gözlükler olsun. Yani e, getiriyorum sizler için. E, artık güzel kaliteli şeyler giymek arkadaşlar Türkiye'de herkesin hakkı. Herkes giyinebilir. E, Kemal Akbaşlı olarak ben burada bir kardeşiniz olarak her zaman buradayım. İstediğiniz zaman bir telefon kadar yakınım size. Türkiye'de bunları sekiz bin, dokuz bin, on bin, on iki bin liraya alamayacağınız ürünleri ben kardeşlerim için yurt dışına gidip geliyorum. Her geldiğimde de beş on tane getiriyorum. Sizlere sunuyorum. Ee, biliyorsunuz güvenilir bir şekilde arkadaşlar kapıda ödeme işini de yapacağız. Kredi kartı işini de yapacağız. Her şeyi de yapacağız. Dediğim gibi e, abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ürünleri sizler için getiriyorum. Sizler için çabalıyorum. E, artık herkes marka ve güzel ürünler giymek herkesin hakkıdır bence. Ben de sizler için buradayım. Sizler için elimden geldiğince buradayım. WhatsApp hattım üzerinden, e, YouTube üzerinden, TikTok üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İletişim bilgileri mevcuttur. Abone, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'de hayal edip de alamayacağınız bir ürün varsa e, bana ulaştığınız takdirde arkadaşlar elimden geldiğince sizler için getiriyorum ve e, kapınıza kadar da gönderiyorum. Bir kardeşiniz olarak her zaman buradayım. Allah'a emanet olun. Hesabımı takip edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.